Pijamaskeliler için bir sürpriz hazırladım. Bunu hiçbir zaman unutamayacaklar. <laughs> Dönüştürme ilacım burada. Yeşilleri kertenkele çocuk için kullanacağım. Kırmızı baykuş kız ve mavi kedi çocuk için. <laughs> Şimdi dönüştürme ilacımı dondurmaların içine koyacağım. İşte oldu. Pembe dondurmayı da baykuş kız için hazırlayacağım. Bu da hazır. Kedi çocuk için portakallı dondurmaya mavi bir topçuk geliyor. Tamamdır. Pijamaskeliler'e afiyet olsun. <laughs> Oo, bu da ne? Hadi inip bakalım. Vay, burada dondurmalar varmış. Bunları kertenkele çocuk almış olmalı. Hadi onları yiyelim. Çilekli dondurma çok severim. Ben de portakallı dondurmayı çok severim. Çok güzelmiş. Aa, bir tane de vanilyalı dondurma varmış. Onu da paylaşalım. Merhaba arkadaşlar. Merhaba kertenkele çocuk. Dondurmalar için çok teşekkür ederiz. Dondurma mı? Ben size dondurma almadım ki. Geldiğimizde burada dondurma vardı. Onları yedik. Sen getirdin zannettik. Aa, arkadaşlar, bana bir şeyler oluyor. Aa, bana da. Bu kesin Romeo'nun işi. Hey, arkadaşlar, size ne oldu böyle? Korkmayın, ben sizi kurtaracağım.
Şimdi de ay kızı için sihirli bir karışım yapacağım. <laughs> Romeo, bu kadar sihir yeter. Bundan sonra hiç kimseye zarar veremeyeceksin. Ha? Kertenkele çocuk. Ben bir şey yapmadım ki. Sana inanmıyorum. Arkadaşlarımı slime'a dönüştürdüğünü biliyorum. Onları geri dönüştürmezsen çok kötü şeyler olacak. Heh, beni yakalayabileceğini mi zannediyorsun? Al bakalım. Oh, gidemiyorum. Oh. Romeo'yu yakalayamadım. Ama kesin burada arkadaşlarımı geri dönüştürmek için bir şeyler vardır. İyi, bunların hepsi ne işe yarıyor acaba? Bilemedim. Hangisini alsam? Uy, çok zor. Hop. Bu olur mu acaba? Aa, anti sihir. Sanırım bununla arkadaşlarımı geri dönüştürebilirim. Arkadaşlar, imdadınıza yetişiyorum. Oh, hiç merak etmeyin. Bu işi halledeceğim. Yaşasın, işte oluyor, oluyor. Ay, yaşasın. Slime değilim, baykuş kızı oldum yine. Ne kadar iğrenç bir şey böyle. Sonunda hepsinden kurtuldum. Arkadaşlar, bence bunlar bizde kalsın. Romeo bir daha sihir yaptığında bununla sihiri bozabiliriz. <laughs>